Evet, şu anda trenimiz hareket ediyor arkadaşlar. Tren gidiyor.
Baba. Bir tane daha.
Oo.
Bu. Bu. Motor.
Motorumuz da geldi. Motorumuz da buraya. Aa, devrildi motorumuz.
Motor.
Tuvaktov, Tuvaktov geldi.
Ben bunu buraya koyacağız ya.
Tuvaktov.
Baba. Kavyonda araba.
İtfaiye mi geldi? İtfaiyemiz de burada. İtfaiyemiz burada. Oh. Süper. Çu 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 çu. Trenimiz gidiyor arkadaşlar. Baksanıza trenimize. Dumanı tüte tüte gidiyor. Dumanımız tüte tüte gidiyor arkadaşlar. Bakın.
Baba tır. Tır. Baktım.
Tır geldi.
Çok tane kaldı değil mi?
Evet.
Bir tane daha getireyim mi?
Yeter bence.
Bir tane. Ne oluyor?
Babacım kaza yaptı tren. Hemen tamir etmemiz gerekiyor bu treni. Baksana boşa dönüyor. Tamir ediyorum ben, merak etme.
Baba, burada.
Tamir ettim, devam ediyor. Devam ediyor, merak etme. Trenimiz yolculuğuna devam ediyor. Ah ah ah, ne oluyor bu trene? Trene çok kötü şeyler oluyor. Bekle, tamir edilmek için gelsin buraya. Basma oraya, bekle. Tamir edilecek birazdan. Evet, tamir etti Gökalp. Tebrik ederim dostum. Aslanım benim. Sen artık bir tren tamircisisin. Sen makinistsin, tamam mı?
Bunu engellemek için neler yapabiliriz?